Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımıza başlıyoruz. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Keys lokasyonlarını topluyoruz. Bu sefer iga bölgesindeki iga bölgesindeki lokasyonları bulup kayıt altına alacağız. iga haritanın sağ tarafı. Burada üstten aşağı doğru gideceğiz. İlk lokasyonumuz burası. Buradaki hızlı seyahat noktası Tejikara Vista diye var. Solda Otagi Pass var. Bunun sağ tarafında şöyle nehir kenarında case'imiz mevcut. Burada bulabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Keys lokasyonundayız arkadaşlar. iga bölgesi haritayla gösterelim. Lokasyon olarak burada Kashiwara Fort var. Kalenin, kalenin ismi. Onun hemen şöyle sağ üst tarafında hafif nehirde burada bir çıkıntı var. Yani küçük bir adacık var. Adacığın üstünde. Lokasyon olarak burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Keys lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. iga bölgesi. Lokasyon olarak bir öncekini şuradan almıştık. Buradan sağa doğru devam ettiğinizde dere kenarında keys yer alıyor. Bir öncekini buradan aldık. Şuradan nehri takip ederseniz kenarında kayalığın üstünde. Bir sonrakiyle devam edelim. Böyle bir kayalık. Keys lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. iga bölgesi. iga bölgesindeki son case'imiz bu da. dört tane var yanlış hatırlamıyorsam. En son buradan almıştık. Buradan buradaki köyden, Kashiwara Fort'tan, kaleden, köyden değil. Sola doğru devam edip yolu takip ettiğinizde buraya case'e ulaşabilirsiniz. Sağında hızlı seyahat noktası Nabari Lookout var. Onun solunda Kaşı, Kashiwara Fort'un sol alt tarafında. Buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Aa yok, bu sondu, pardon. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.